Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle Minecraft Survival serimize başlayacağız. Şuraya Survival birkaç bölümden sonra Star Wars Texture Pack ile oynayacağım. Sonra böyle 6-7 bölüm sonra herhalde toprakla birlikte bu World'da oynayacağız. Evet, başlattık World'umuzu. Evet, çok da kötü değil herhalde. Şimdi domuzları falan öldürelim. Nerede? Boş boşuna değilmiş. Neyse, ben o zaman şeyle başlayacağım. Orada orman mı gördüm ben? Neyse. Ben bu ağaçlardan seviyorum. <clears throat> Şimdi bu ağacı kestikten sonra şuradaki koyunu öldüreceğim. Yatak yapımı için. Ve baltaya bu odunlardan balta, crafting table ve kazma yapacağım. Şu biraz daha alalım. Bu arada Pocket Edition'da oynuyoruz. Bilgisayarda da çekeceğim, merak etmeyin. 28 bir stick yapalım. Yok, iki stick yapalım. Bir de bundan yapalım. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bir tane bundan. Bir tane de bundan yapalım. Böyle keselim. Şimdi sonradan da 1.9 nasıl kurulur diye bir video yapacağım. Yani Minecraft'ı çok iyi bilmeyenler için bize. Çünkü çok kolay bir işlem. Yani bir şey falan yüklemiyorsunuz. 2 oldu. Bir tane daha koyun gördüm. 3. Acaba hazırlasam mı diyorum toprak için de, neyse. Şimdi yemek ihtiyacımız ve kalp. Ben bir difficulty'ye bakayım. Difficulty tamam. Bu gecelik bir şey olmasın. Bir de kazma, bir maden de bulmaya çalışıyorum.
Sonra işte evimiz büyüyecek falan. Bir de Efe'yle çekme ihtimalim de var. Komşumuz Efe. Bir de Ayı diye bir. Şimdi kaç oldu? 10 oldu. Son 52 tane var da yeter mi bilmiyorum. Gerçi yeter herhalde. Neyse ben her ihtimale karşı alayım biraz da. Şu ağacı da bitireyim. Bir sürü odumuzun ne oldu farkındayım. 4 kere 4 72 falan, bir sürü odunumuz oldu gerçekten de bakın. Yani şu anlık iyi. Şimdi kazma ile maden kazmaya çalışacağım. Kendim mi kazayım? Şunlar çok yararlı oluyor. Büyük kitabında falan. Evet, şarjım bitiyor. Şunları alabilsem. Tamam. Şuralara mı gideyim ya? Bence ben şuralara gideyim. Sonra oralara geçelim. Başka bir ev yaparsın. Zaten orada benim sevdiğim ağaçlar yok. Burası karışık bölge. Evet, şimdi yani bir maden falan bulamıyorum. Böyle şey düz alanlarda bazen bir maden falan oluyor da. Bir de burası ağaçlık, göremiyorsun. Ha, şurada buldum. Uf. Bu arada ben hayvan avlamadım. Ha, hayvan dedim. İnekler de bayağı doğru. Tavuk var yani.
Şimdi buradan zaten bize göre bir yol yapılmış. Bir dakika. Sonra şuradan kardeşim, buradan değil. Hı, kömür. İşte dediğim buydu. Buraları mı ev yapsam diyorum da yani. Aha, burada bir maden var. Ne dedim? Ben bugünlük buraya ev yapayım bence. Ama şimdi bu kömürü de almak çok zor olacak. Bir de taş toplayacağız. Taş. Hayal işte. Şimdi bu toprakları böyle ne yapıyorum ben? Gel buraya. Oy. Ay. Bu ilk bölümden sonra Texture Pack oynayacağım. Star Wars Texture Pack. Biraz da zor olacak aslında çünkü kazma karışıklığı oluyor. Evet, şu an kaç kömürümüz var? 5. 4 tane geliyor. 20 tane meşalemiz oluyor. Ay. Tamam. Şu domuzu da öldüreyim. İnşallah bu sefer bundan çıkar diye düşünüyorum. Ha, bir de daha taş toplayacağız. Bir 8, bir 8 tane şey oluyor. Ay 9 tane miydi? Hiç hatırlamıyorum. Neyse ben yine de 15 tane toplayacağım. Aslında şunu taş yapayım. 9. 17. Bu da iyi. Şimdi ben bir madene mi gireyim? Yok. Ben bugünlük şurada kalayım. Ne dersiniz? Şimdi ben buraya ev yapacağım. Minik, çok minik olacak.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bu gece böyle ben evi yaptıktan sonra bitiyor zaten. Hatta şimdi bitireceğim. Bay bay.